Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videoma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Evet arkadaşlar, bugünkü Brawl Stars videomda şöyle arkadaşlar yeni bir kulüp kurduk. Aslında yeni de değil, bir iki üç hafta oluyor arkadaşlar. Size kulübümü tanıtmak istedim, gelebilirsiniz. Ee, iki haftaya arkadaşlar şu gereken kupayı on bin yapacağım. İki haftaya da şu yan hesabım benim, onu da kasacağım haksızlık olmasın diye. Spiko arkadaşım. İki hafta içinde on bin olmayanları atacağım arkadaşlar. Ee, şu an gelebilirsiniz ama iki hafta on bin olmaz lazım. Bekliyorum hepinizi şu an. Genç çocuk H Z C. Kulüp etiketi de burada. Ee, bugün de Colette'le maç yapalım. Gördüğünüz gibi yirmi bir bin kupa olduk. Dün yirmi bir bin kupa oldum arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş kupa kasmaya da başlayalım ya. Colette'de beş yüz yapalım. İnternet mi kasıyor ya? Colette'le ortaya girersek zaten bizi mahvederler. Aha. Lan ne yapıyorsun? Pardon arkadaşlar, vuramadım. Vur vur vur. Al enerjiyi. Ya kasıyor ya. Bir dakika, bir dakika. Kanka şu tersi de alsaydın ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan birinciliğimizi aldık. Hazır vereceğim arkadaşlar. Şöyle iki yükle başladık. Çok güzel. Oo, burada da bir Colette var. Ben sana vurdum acı. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Uf. O da bana geçirdi. Kanka şuna vursan diyorum ya. Bibi.
Hop. İşte bu. Of. Kule... Dur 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 dur. Hayır hayır. Abi ölme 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 ölme. Tamam ölme, alsınlar onlar. Alsınlar yüksen yeter ki ölme. Bak bize oynuyor ya. Ulan Colette. Ya yapma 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 yapma. Tamam şimdi göstereceğim ben size. Ben de gittim ya. Gittim gittim. Bir şey yapamazdım ki abi, adamların on bir yükü var. Ben bu bebeğiyle oynamayacağım ya. Arkadaşlardan e, bizim klanda yirmi yedi karakter on bin olur ya. Rahat, yok on iki bin ya zaten herhalde, aynen. on iki bin falan da o, aynen. Uf. Dediğim gibi arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. O dört bin beş yüz olduk tane hasar şey. Bizim oyuncu sayısına göre levelleri düşük herhalde. Lan bana sor. Bir hani yardım etsen biraz, ikiye bir atmasam. Bir. Hayır ya, hayır ya. Hayır. Hayır, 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 hayır. İki, bir. Ay, doğdu, doğdu, doğdu. Bir. Alırsın onu. Bir onu da alırsın sen. Sen birsin, sen birsin. Değilsin. Ya kardeşim. Bir dakika. Birisini çağırmam lazım benim. Size çağırmayalım. Video kaç dakika olmuş? beş dakika. Bir iki üç, iki üç maç daha atalım arkadaşlar. Sonra videomuzu bitirelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, her birinci olamadığımda beş kademe açtım videosunu. E, eğer istiyorsanız ikinci serisini e, yorumlarda yazabilirsiniz. O bir dakika, o nasıl demedi? Ben bunları uçarım da Surge'den korkuyorum ya. Sonra ben emza alırım. Yanındaki bize bir Sprout. Burada Sprout gitmez. Colette de gitmez. De. Düşük kupalı olduğu için aldık. Kasalım bir, bunu da beş yüze kasalım. Surge kaç enerjim var hacı? Surge'un bak ölürsem var ya. Kapat, mükemmel kapattın cidden. Gitti ya. Öldü öldü. Kanka kaç. Kaç kaç kaç. üç iki bir kaza falan öldür şimdi bak.
Hop. Hayır ya, hayır ya. Şşş. Küfür yok. Ama benim yanıma hep neden noob geliyor arkadaşlar? Abi Sprout mu aldın burada sen ya? Ver bir yanıma bul ya. Ha, Gale verdi, aferin oyun. Ben dört level Colette'e kaç level Colette veriyor? Tamam, ortaya yıkması çok güzel oldu. Ah, onlara yardımcı oldum ki ben. Bari şunu alayım. Aa, iki tane kutu var, güzel. Oynamayacak sandım ya. dört iki var. Bunu alırsak çok güzel olur. Yani cin boş yapma. Lan nereye atıyorsun? Gale biraz vursan yani. Ya internet ya. Bunları alırız acı. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ne çok güzel, daha iki enerjimiz var, adamın dört enerjisi var. Hayır, of Colette. Kaç enerjisi var onların? Oha. Say vuruşuyla var ya. Alın hasar olsa ikimiz de alır. Hayır. Of. Abi bize salın ya. Sal bizi, bir sal ya. Diğer team nerede? Onlar da şurada, onlar da şurada, onlar da şurada. Tamam, o, o, oraya doğru gittireceğiz onlara. Taktik bu. Uçarsa ben de uçarım. Ben de uçarım acı. Git al onu, helal. Tamam ben gittim. Tamam tamam, önemli değil bundan sonrası. Gitti zaten. Aslında yok, şansı yokmuş. Bakalım sekiz dakika olmuş. Bir maç daha atalım bakalım. Son maçımızı daha atalım. Videomuzu bitirelim. Ben niye yerinde oynaya bastıysam. Hazır verme. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar ne tür videolar istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre bakıp, e, yorumlara bakıp alabilirim video fikirlerini.
Jackie topladı ya. Jackie Gale. Y B C. Y B C'nin altı yüz altı karakteri yok ki. Y B C ne yapıyorsun? Görev var herhalde ya. Hayır, yapma. Görev var herhalde bunun arkadaşlar. Ne yapalım bakalım. Dört takım kaldı. Şöyle olsun, bir tane vurabilir miyim? Dur dur dur, ne yapıyorsun? Bak şuradan. Bunlar da Colette. Bunlar bulaşmayaydık iyiydi ya. Bunlar bulaşmayaydık iyiydi. Kaç! Ne yapıyorsun? Kaç! Ay görev için maçı sattı arkadaşlar ya. Bir maç daha atalım bari ya. Görev için maçı satıyor. Böyleleri yüzünden nasıl kupa kazanalım sonra. Zeki keşke ikiye almaya. Başım gidecek ortada ölecek ya. Ben de buna yük basayım bari. Evet arkadaşlar. Oo, ortayı yok topladı adam. Çık. altı yüz canı kaldı ya. Tamam tamam, bu maç bizde acı. Evet. Uçma uçma uçma. Oha, alıyordu lan Jackie'yi. Hemen bunların ikisini de alırım ki. Of, alamam alamam. Çok pis vurdular. Kulağım ağrıdı ya. Evet arkadaşlar, bu son maç. Bak Nani sal beni, alacağız şunu ya. Bak Nani tamam, sen de alacağız. Gel. Gel kendi kendi kendin karşında. Oha. Çok pis vurdu ha bu arada. Şurada şurada. Oha. İşte bu. Kaç dakika olmuş videomuz? on iki dakika olmuş. iki yüz kırk dokuz kupada bırakalım. yirmi bir bin yirmi dört kupada bırakalım hesabımızı. Evet arkadaşlar, kulübümüz böyle. Videoyu durup bakabilirsiniz etiketle falan. Hedef Türkiye sıralaması. Bir bayağı bir ay içinde olabiliriz ya. on bin on bir bin falan gidersek. Neyse arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Görüşürüz.